Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, sizler için bugün videolar çekmek için çıktık. Gerçi biz Uçmakdere bisiklet turu yaptık. Onun dönüş yolundayız. Ee, buraları da çekelim sizler için. Yaklaşık üç beş gün Bursa'da olacağım. Sizler Şarköy'den mahrum kalmayın diye bugünü sizlere ayırdım. Elimizden geldiği kadar videolar çekmeye çalıştım. Kısa kısa da olsa onar dakikalık, on beş dakikalık videolar çekiyorum bugün. Evet, bolca satılık evler var. Az önce geçtim. Şurada satılık yazıyor. Ağzım kurudu ya. Suyum da bitti. İbrahim abi evine gitti. Ayrıldı oradan. Kemal abim yalnız kaldı şimdilik. Beni bekler mi bilmiyorum ama ben yavaş yavaş gideceğim. Bir veisi vurar. Oradan eve geçerim. İbrahim abi gidiyor. Okullar kapandığı için tatilde. O da torun bakıyor. Fırsatı yok. Yazın burada ama şimdi torun baktığı için ancak fırsat buldular okullar tatili olunca. Evet, Veys buraya geçiyor arkadaşlar. Az önce bir önceki videoda söylemiştim. S S K şubesi burada hizmet verecek. Bu yaz burada Veys. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Şurada denizin içinde bir adam görüyorum. Beline kadar girmiş. Hatta dalıyor galiba. Şu an daldı. Teknenin yanında adam daldı. Sorun mu var, problem var anlayamadım. Adam daldı. Herhalde teknede problem var galiba. Vallahi Uçmakdere gittik geldik. Koltuk popomuz acıttı biraz.
Geçenlerde e, orada tekne yan yatmıştı. Yine aynı yerde bir şeyler yapıyorlar. Dolan kişi çıktı. Bir şey arıyorlar. Sanırım ki adam dalıp çıkıyor. Ne arayabilir? Neyse. Biz yolumuza devam edelim. Kemal abi önde. Dayım bayağı bir bir hışımla bizi geçti. Kendi bizim yarış yapıyordu. Ama bilmiyoruz şu an gidip gidip geldik. Kemal abi ağırdan al. Dakikayı oynuyoruz biliyorsun. Hatta bir iskele turu da yapabilirim ben.
Nasıl?
Bir iskele turu da yapabilirim yani. Dakikayı doldurmaya çalışıyorum. Bir on dakika en az olsun.
Kaç dakika oldu şimdi senin?
Şu an beş oldu abi.
Aa, beş dakika oldu.
Bir beş dakikada doldurayım ki on dakika en az bir on dakika bir videomuz olsun yani.
Keyfini sür.
Hava çok güzel bak bugün bolca insanlar çıkmışlar, yürüyüş yapıyorlar, oturmuşlar, güneşleniyorlar. Çok güzel. Güzel havayı değerlendiriyor insanlar, evet. Sen eve mi gideceksin, Veys'e geleceksin mi?
Ve işin oraya gelirim de oradan eve giderim.
Tamam.
Bugün iyi oldu, epeydir
Evet.
ter atmıyorduk.
İyi oldu.
Kendimize geldik biraz.
Senin telefonun çalıyor.
Geleyim de.
Okullar tatil diye ee, Şarköy doldu. Bayağı bir insan gelmiş Şarköy'e gördüğüm kadarıyla. Yürüyüş yapanlar, güneşlenenler, oturanlar. Evet, Şarköy on dokuz Ocak'ta gördüğünüz gibi bir yoğunluk var. İki tekerleğe geç artık, ikiye.
Ben bakayım şimdi, bildi galiba. Hadi görüşürüz.
He? Tamam Kemal abi.
Hadi görüşürüz.
Ben iskeleyi bir tur yapıp geliyorum. Bisiklet yolunda yürüyor, üstüme üstüme geliyor kız. Bir de genç bunlar, eğitimli insanlar. Şarköy bayağı bir kalabalıklaşmış gördüğüm kadarıyla. Meydan, kafeler, sevgi yolu, yürüyüş yapanlar bayağı yoğun. Evet. Çok güzel araç park etmişler buraya. Tebrik ediyorum bu arkadaşları. Nasıl becermişler böyle araç park etmeyi?
İskele bile bayağı yoğun. Gördüğüm kadarıyla iskele bile yoğun yani. Evet. Bakın şuraya. Şarköy okulların kapanmasından dolayı yoğunlaşmış. Şurada bir köpek denize gidiyor. Yine Şarköy'ün açığında bir sürü gemi var. Demir atmış. Hasan Demir dedi, geçti dayı. Kimsin, neyin nesini anlayamadım ama herhalde beni tanıyan bir takipçi. Kemikleri ısındı. <laughs> Güneş çok güzel. Vallahi kemiklerim ısındı. Balık tutmaya çalışanlar bir tarafı giden kedi var. Bugün gayet keyifli tur yaptık. Uçmakdere'ye gidip geldik. O da bugünkü son videomuz. Birazdan ya, birazdan Veis Dondurma'nın önünde turumuz son bulacak. Denizin dibi de harika görünüyor. Evet. Merhaba. Evet arkadaşlar, Şarköy'de durum bu. Bugün sizler için sabahtan akşama kadar videolar çektim. Uçmakdere'ye kadar gidip geldik. Ee, gördüğünüz gibi Şarköy'de ciddi bir yoğunluk var. Kışmış dinlemiyor vatandaş, okullar kapandı diye Şarköy'e akın etmişler. Bunun en büyük etkisi bence doğalgazın Şarköy'de olması. Doğalgazlı artık evler, insanlar onu düşünmüyor. Gideriz açarız kombiyi.
Rahat otururuz diye düşünüyorlar. Evet, benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Anam anam anam, bayağı bir yorulmuşum ben ya.